Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimil kerim. Estağfurullahal azim ve etubu ileyh. Kıymetli seyircilerimiz, hayatımızı anlatmaya, Kur'an-ı Hakîm'in aynasında kendimizi seyretmeye devam ediyoruz efendim. Hayatımız derken insanlığın hayatını anlatıyoruz. Peygamber efendilerimizin kıssalarını, ümmetleriyle olan mücadele ve en sonunda hesaplarını anlatmaya, Kur'an-ı Hakîm'in diliyle anlatmaya çalışıyoruz efendim. Nuh Aleyhisselam Efendimizin o ümmeti içinde 950 sene aşk ile insanları Allah'a çağıran, cennete, cemale çağıran Peygamber Aleyhisselam Efendimizin ümmetinin ona karşı duruşu, insan fıtratının hakikate karşı tavrını gösteriyor. Bu bir imtihan çeşididir. Biz o saadetli Peygamberimizin hayatını anlatırken şunu tekrar hatırlatalım kendimize. Beni anlatıyor, bizi anlatıyor, bugünü anlatıyor Kur'an-ı Hakim. Mevlam'ın şifa gönderdiği, şifa olarak gönderdiği kitabımız bugünkü yaraları tedavi etmek için gelmiştir. Bize önce bizi gösteriyor, sonra ilacı gösteriyor, sonra sonucu vermek istiyor diye düşünelim. Kendimizi anlatıyoruz derken bunu kastediyoruz kardeşler. Nuh Aleyhisselam Efendimiz ömrü saadetinde çektiği çilelerden bir bölümünü bugün paylaşacağız. Kendilerine geldiği o kavim ilk tepkileri şöyle oldu. Bir peygambere ve bütün peygamberlere yapılan ilk tepki bu kardeşler. Muhataplar, insanlar ve o insanlar da hasta durumdalar. İnkarla hasta, şirke düşmüş hasta, boşlukta yaşıyor hasta, kendini bilmiyor hasta, gaflet hastası, cehalet hastası, hasta.
Birisi ona hayat anlatıyor. Hakiki hayatı, ruhun, kalbin hayatını Nuh Aleyhisselam sizi Allah'a çağırıyorum dediği zaman karşıdakiler sen de bizim gibi bir insansın kıyaslamasını yaptılar. İnsanlığın düştüğü en büyük imtihanlardan biri kendi emsaline uymakta zorlanmasıdır. Kendi emsaline uymakta insandır, benim gibisin, sana niye tabi olayım? İmam Kuşeyri Hazretleri buyuruyor, bu ne kadar tuhaf bir durumdur. Bir peygamber baştan sona onların gördüğü hayat diliminde hiçbir kötü işe bulaşmamıştır. Suçlayacakları hiçbir kötü sıfat yoktur. Müşahede etmişler etmemişler değil, yoktur. Tertemiz bir cevherdir. Buyuruyor, bu çağırıyor, bu söylüyor ve Mevlasına çağırıyor, kendine de değil. Ve ondan öncekilerin çağrıları ile bunun çağrısı aynıdır. Ve Allah peygamberlerinin her, her zaman tasdik buyurmuş, sözleri yolda ve yerde kalmamış. İken bunlar insana sen bana benziyorsun, benim gibisin derler, o hikmet sahibinden kaçarlar, fakat nereye kaçarlar? Taşlardan yaptıkları, elleriyle yonttukları ağaç, taş, kuş, hayvan, kadın, erkek sureti verdiği putlara taparlar. Peki ey artık hangi sıfat kullanılmalı, siz kullanın onu. O adama denir ki sen bu şerefli peygambere emsalim gibisin, sana uyamam derken bu taşa nasıl uyuyorsun? Buna nasıl güveniyorsun? Buna aklın ne diyor senin? Tek ilaha çağıran peygambere tabi olmazsın da 3, 5, 10, 15 ve hepsi de hayalden ibaret olan ilah dediğim putlara nasıl taparsın? Bu ne kadar tenakuzdur. Bu ne kötü bir düşüştür. Bu şeytanın ne kötü bir oyunudur. Subhanallah. Ve Sultanul Enbiya Efendimiz'e de sen de bizim gibi bir beşersin demişlerdir. Cevaben de diyor ki Hassan bin Sabit radıyallahu anh Hazretleri, evet diyor, o bir beşerdir. Suret itibariyle maddeden yaratılmış, ruhu itibariyle aşktan yaratılmış, sizin gördüğünüz kısmıyla beşerdir. Ancak beşer gibi değildir.
Nitekim yakut da diyor taştır ama taş gibi değildir. Bu özellik elbette nurla anlaşılacak bir şeydir. Peygamberlere ve Nuh Aleyhisselam Efendimiz'e ilk itiraz buradan geldi. Peşinden de dediler ki biz senin bu anlattığımız Hud suresinde, Hud suresi 25 ve devamındaki ayetlerle konumuzu, kıssamızı anlatmaya çalışıyoruz kardeşler. İkinci imtihanları ve itirazları nerede oldu? Nuh Aleyhisselam'a dediler ki biz bakıyoruz ki senin yanında sana tabi olmuşlar. Az bir insan grubu tabi oldu. Onlar da içimizdeki en basit insanlar, en fakir insanlar, en zavallı insanlar, aramızda yer bulamamış, bir iş tutunamamış insanlar senin etrafında toplanmışlar. Eğer bir kıymet olsaydı senin sözünde ve davetinde, herhalde en akıllılarımız, kendileri de akıllı zannediyorlar, biz tabi olmalıydık. Görünüşe göre o zayıflar, sefiller ve basit seviyedeki insanlar, neye göre basit? Onun kararmış gönlüne ve şeytanla işbirliği yapan aklına göre basit. Allah'ın katında basitlik elbiseyle, bedenle, vücutla ölçülmez. Hakikat indinde insan gönülle ölçülür. O zaman onun gönlünü al, senin gönlünü al. İkiniz de gönlünüzü bir seyredin veya bize seyrettirin bakalım. Bunun gönlü o daveti yapan hak peygamberin hak davetine evet diye açılmış, alemlerin sahibine iman etmiş, içine nur atılmış ve bunun içinde canını ortaya koymuş bir insan. Bedenini de gönlündeki aşka göre hizmet ettiren birisi, elbisesi az ise de, malı yok ise de bunun böyle bir gönlü var. Yerlerin, göklerin, cennetin, cehennemin sahibine tabi olmuş, aşık olmuş, teslim olmuş bir insan. Bunun etinin, kemiğinin durumu ancak kalbiyle ölçülür. Eti de kemiği de kalbiyle birlikte cennetlik bir insan. Bu taraftaki ne yapıyor? İçi mideden ibaret, gönlünü hiç kullanmamış. Aklını da midesine bağlamış. Bağırsakların içini bir dolaş, Baksın kendisine var, içinde kan var, irin var, pislik var, daha necaset türü her şey içinde de bir hayır yok, bir nur yok, bir iyi niyet yok, bir şükür yok, bir zikir yok, bir idrak yok. Akıl var, idrak yok. Gönül var, teslimiyet yok. Vicdan var, hakka icabet yok. Bütün cevherler iptal olmuş, ruh feryat ediyor. Bu adamın da yanında kendisinden daha hayırlı olan 100.000 tane koyunu var. Koyunun hizmeti var, adam bütünüyle hezimet. Kendisine de zarar, aleme de fitne olan bir adam. Yanında yine kendisinden kıymetli bir sürü mal ve mülk var. Bu adamın kıymeti neye göredir? O gün yerin dibine geçecek olsa ölebilir. Her anda terk etmekle yüz yüze öldüğü zaman toprağın içindeki meleklerin de huzurunu kaçıracak, yerin altındakileri de perişan edecek bir gönül. Kıymet nerede kaldı? Kıymetli olan mal yukarıda kaldı, adam gitti. Her devirde peygamberlere ve hususuyla bizim peygamber efendimize de tabi olanlar o temiz gönüllü fakirler olmuştur. Daha sonra o temiz gönüllü zenginler de katılmıştır. İlla öyle değil. Onlar sana fakirler, zeliller, aramızdaki en düşükler tabi oluyor. Onları yanından kov dediler. Onları yanından kov. Nuh Aleyhisselam dedi ki, ey insanlar, ey kavmim, ben bir delil üzere, peygamber olmak öyle insanın kendi akıl işi değil. Ben bir delil üzere Allah'ımın gönderdiği hak davet, hak delil, mucize ve Allah'ın desteği ile bir hak yolda ve delil üzere isem, Allah bana rahmet ile <clears throat> destek vermiş ise, sizin de gözünüz bunu görmüyorsa ben ne yapayım? Sizi nasıl zorlayayım? Ve siz zaten söylediklerimden kaçıyorsunuz. Sonra ben sizi cennete cemale götürecek, dünyada da şerefe ulaştıracak bu davetimden dolayı bir ücret de istemiyorum. Bu aşık peygamberler ve onların tabilerinin ahlakı budur. İnsanlık için o şeytanın maskara yaptığı, hepsini Rabbinden kopardığı, rezil ettiği insanlık için vicdanları ve ruhları, bütün güzel o sıfatlarıyla ağlayacak tek insanlar peygamberlerdir ve onlara tabi olan sadıklardır.
Bunlar için, bu hastalarını şifaya ulaştırmak için, şeytandan kurtarmak için canlarını verirler, mallarını verirler. Fakat aynen şu sıfatı, ben bu yaptığım işe karşı senden bir ücret istemiyorum. Bu İslam alimlerinin peygamberlerden sonra ve İslam irşadıyla meşgul olan insanları irşatla meşgul olan aşıkların sözüdür. Ben ancak Rabbimden isterim, Rabbime güvenirim. Sonra sizin keyfinize göre ben bu yanımdaki insanları nasıl kovarım? Sizin gözünüzde düşük, fakat bunlar Allah'ın katında çok yüksek insanlar. Onlar Rablerine kavuşacaklardır. Fakat ben sizi cahil bir nesil görüyorum dedi. Sonra ben size demiyorum ki gaybın hazineleri, Allah'ın hazineleri benim yanımdadır. Yahut ben Allah'ın bildirdikleri dışında gaybı biliyorum da demiyorum. Ben ancak Rabbimin bana verdiğine, imkana, ilme sahibim. Bir de sizin o gözünüzde basit gördüğünüz insanlara, o sizin gözünüze göre öyle, diyemem ki Allah bunlara bir kıymet vermez, bunlara bir değer vermez diyemem. Allah onları cennetle şereflendirecek. Cenneti de onlarla şereflendirecek. Sizin gözünüzün düşük gördüklerine Allah bir hayır vermeyecek diyemem. Sonra ve ben onların içlerini de bilmem. Onların dış sadakatları benim için yeterlidir. Ve bu manadaki uyarılarından sonra kavmi demiştir ki, ey Nuh, subhanallah, ey Nuh, sen bizimle çok mücadele ettin, çok ileri gittin, başımızı çok ağrıttın. Artık madem ki sen öyle diyorsun, biz de böyle diyoruz. Şu gelecek dediğin azabı bize getir de biz görelim, sen de kurtul bizden diye azap istemeye başladılar. Eğer doğru isen bu azabı getir dediler ve o da vallahi size gelecek olanı ben elimle getirecek değilim. Allah dilerse Allah getirir diyerek işin sonuna gelindi kardeşler. Allahu Azimuşşan'da ayeti kerimede ey Nuh, sana Bak 950 sene aşk ile davet devam etti. Sana o iman edenlerin dışında şu ana kadar Hud suresinin 36. ayeti, kavminden başka iman edecekler olmayacak emri gelince baktı ki iman bu noktada tamam ve Rabbul Alemin bu haberi verdi. Ya Rabbim dedi, o zaman şu yeryüzünde kafir olarak kimseyi bırakma. Evi, ocağı, yeryüzünde bir kafir evi kalmasın, dolaşan bir kafir kalmasın. Bu ilahi haberden sonra da Nuh Aleyhisselam yeryüzünde kafirlerden kimseyi bırakma ya Rabbi diye duasını yapmıştır ve bu duada tahakkuk etmiştir. İşte tufan hadisesine, gemi yapmaya, bundan sonra önce gemi sonra tufan anlatılacaktır. Sıra gemi yapmaya gelmiştir. Artık o peygamberde ilahi hükmün, yani kafirler hakkındaki azap hükmünün tahakkuku için duasını da yapmıştır. Kardeşler, Sultanül Enbiya Efendimizin zamanında bile Ebu Süfyan henüz Müslüman değildi. Müslümanlarla müşrikler arasında, o onların reisi o zaman, bir anlaşma yapılmış. O sırada Rum Melikine, Hirak isimli Melik'in yanına gelmişti. O Melik, Müslümanların arasından gelen o başkanı, Mekke'den gelen Ebu Süfyan'ı yanına çağırarak bir takım sorular sormuş. Yalan söyleme, bana doğru söyle, ben sana neticeyi söyleyeceğim demiştir. Ona şunu da sormuş idi. Senin o bahsettiğin peygambere, Muhammed Aleyhisselam'a, onu kastediyor. Kimler tabi oluyor? Halktan kimler tabi oldu? O da demiştir ki, doğru söylemek ile söz vermiş, fakirler, zayıflar tabi oluyor. Daha sonra demiştir ki, evet, bütün peygamberlerin hayatında bu vardır. Onlara önce tabi olanlar zayıflardır. İnsanların gözüne zayıf insan, yani maddi olarak zayıftır. Ama iman ve akıl yönünden bir tanesi aleme bedeldir. Bir mümin, ihya olmuş bir kalp, ölü bütün insanlardan manen ölü hayırlıdır. Ve onlardan dininden dönen oluyor mu diye sormuştur. Hayır. Ölüyorlar, dönmüyorlar. Adam demiştir ki, evet bu iman nuru böyledir. Bir kalbe girdiği zaman orayı genişletir, orayı açar, nur içine giren kalp daha ondan vazgeçmez. O da doğru demiştir yani. Girenler dönüyor mu, dönmüyor. Bu soruları böyle devam ettirmiştir. En sonunda bu adam anlamıştır ki bu gelen hak peygamberdir. Bütün alametler onu ispat ediyor. Fakat Bu papazları diyelim, adamlarını, din adamlarını toplamış, onlara önce bir doğru söz söylemiş. Demiştir ki, benim tespitime göre o Mekke'de çıkan, Medine'ye gelen zat sizin şerefinizdir, kurtuluşunuzdur, ona tabi olun diye bütün din adamlarına öylece özel bir mecliste kapıları kapattırarak söylediği halde adamlar diyor kitabın ifadesi sanki böyle bir kurttan, canavardan, ölümden kaçan yaban eşekleri vardır, affedersiniz. Yani onların halini iyi ifade ettiği için artık onu söyleyelim. Öyle vahşi hayvan gibi kapılara saldırdılar. Bu nasıl bir sözdür ki bizim kralımızdan geliyor? O kral demiştir ki ben bunu bekliyordum da bu Muhammed Aleyhisselam'ı sizin aranızdan çıkacağını değil başka bir yerden çıkacağını düşünüyordum. Adamların bu kaçışını görünce siyaset gütmek zorunda kalmış. Gelin gelin demiş, gelin. Ben size bakalım bir deneyeyim şunları. Dinlerinde sabit mi duruyorlar Hristiyanlık üzerinde? Yahut bunlar da zayıf mısınız? Onu görmek için bunu söyledim demişler de onlar da sonra normale dönmüşler. Adama hürmet etmişler, secdeye kapanmışlar, dışarı çıkmışlar. Evet, o zatın da tespit ettiğine göre ve bize de nakledildiğine göre peygamberlerin yahut velilerin, sadıkların etrafında toplanan kimselerin madden zayıf olması Nuh Aleyhisselam zamanında da vardır. Ve bu onların şerefine şeref katacak bir şeydir. Zayıflık madde ile ölçülmez. Akıl ve iman yönünden, edep yönünden, sadakat yönünden, insanlık yönünden, takva diyelim buna. Kim üstün ise doğulu, batılı, kırmızı, siyah renk fark etmez, kadın erkek fark etmez. Kim Rabbine imanında sabit, sahih, istikamet üzere, edebi takva dairesinde ise, dünyada sadece adamın bir ayakkabısı bir de üzerinde elbisesi olsa, dünyanın en zengini budur, en hayırlısı budur, en şereflisi budur ve ona melekler, gökler, cennet hayrandır. Öbür insana da Karun gibi, Firavun gibi dünyanın bütün malı, maddesi ve çirkefi diyelim günahlarla birlikte onun olsa, onun da vebalden başka, zilletten başka hiçbir nasibi yoktur. Bugünkü uyarımız ne oldu nefsimize? Evet, insanların zayıfı olup da birileri tarafından fakirliğimizden horlanırsak dinimizle sevinelim. Birisi zayıflığımızı, Efendimizin başka bir yönünü dikkate verdiğinde gönlümüzün içindeki hakikatle onun karşısında başımız dik olsun, yüzümüz ak olsun, gönlümüz hoş olsun. İman eden kimse Rabbi ile zengindir.
Ona fakir denmez. Fakirim diye sadece Rabbul Alemine karşı Ya Rabbi ben sana muhtacım manasında fakirim denebilir. Onun ötesine dünya adına üzülecek müminin hiçbir yanı yoktur. Bu kavmin inadından da anlaşıldığına göre kardeşler, onların helakini hazırlayan sebep nefislerinin, şeytanın tuzağı, oyunu süslemesi olmuştur. Hataları hem suda hem de ebedi azapta olmalarını gerektirmiştir. Biz böyle bir helakin sebebini hazırlamadan, öyle bir sonuca da Allah muhafaza ulaşmadan gelin şu güzel günlerimizde tövbe suyuna atalım kendimizi, helak suyuna değil, tövbe suyu da taşır, tövbe suyu da temizler. Kendimiz şükürle, sevgiyle Allah'ımıza dönenlerden ve o güzel emanetin altında şerefle yükümüzü çekenlerden olmaya çalışalım. Allahu Azimuşşan bizim de bu vazifede inşallah bu hakikat alemine geçmeden önce bize yüklediği İslam, insanlık vazifesinde muvaffak olmayı cümlemize nasip eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun efendim.